Projemizde ortaokul 7. sınıf öğrencilerinin Fen Bilim 4. üniteyi çok zor olduğundan ve karıştırdıkları için bir eğitsel yazılım yapmaya karar verdik. Projenin özgünlüğünde Selen Kam arkadaşımız projenin dekorlarını, kuklalarını hepsini kendi çizmiştir.
Projemizde öğrenciler yazılımı ilk açtıklarında onların oyunun ismi ve oyna butonu karşılayacak. Oyna butonuna bastıktan sonra konu seçimi yapacaklar. Sonra ise konuyu tekrar dinlemek mi yoksa konuyu tekrar etmek mi istediklerini soran bir ekran karşılarına çıkacak. Test kısmını seçerlerse karşılarına en fazla 10 soruluk mini testler gelecek.
Öğrenciler eğer oyun kısmını seçerlerse karşılarına 5 farklı seçenek çıkacak. Bunlar deneyler, zeka oyunları, bulmaca, yapboz. Öğrencilerin bir de profil kısmı olacak. Bu profil kısmında yaptıkları testlerin doğru yanlışları ve oynadıkları oyunlardaki en yüksek puanlar gözükecek. Yaptığımız proje hem mobil cihazlarda hem de bilgisayarlarda rahatlıkla kullanılabilecek. Projemizi bir sonraki aşamasında mobil versiyonunda yapmayı planlıyoruz.
Projemiz KODLAİN grubunun logosuyla birlikte başlar. Arkasından projemizin ismi Software 2000 yukarıdan aşağı doğru gelir ve başla ve ayarlar butonu çıkar. Ayarlar butonuna bastığımızda müzik düzeyini ayarlayabilir, ses efekti düzeyini ayarlayabiliriz. Tekrar ana menüye dönebilir. Başla butonuna basarak zeka oyunları, bulmacalar, konu anlatımı ve hızlı test olarak seçenekler karşımıza çıkar.
Bu şekilde oyuna başlaya tıkladığımızda da karşımıza 3 tane seçenek gelir. Kolay, orta ve zor. Zora bastığımızda burada zor puzzle gelir. Bu şekilde buraya hepsini yerleştiriyoruz.